İnsanlar genellikle evden yalın ayak çıkmaz. Dolayısıyla her olay yerinde fail, mağdur ve ilgili ilgisiz başkalarının ayakkabı izleri vardır. Bu arada kişinin ayağı daha büyük birinin ayakkabısını, hatta kadınsa erkek, erkekse kadın ayakkabısı giyerek suç işleyebileceği unutulmamalı. Kumda, karda bırakılan çıplak ayak izlerinin ise ne kadar değerli olduğunu söylemeye gerek yok sanırım. Ayağın ayakkabı içinde bıraktığı izi ise tamamen unutun. Amerikalı antropolog Louise Robbins ömrünü bu konuya adamış ama bir arpa boyu yol kat edememişti. Ayak kokusu ise üzerinde günlerce konuşulabilecek kadar önemli bir meseledir. Olağan bir polis denetiminde kırk ayrı dolandırıcılık suçundan arandığını öğrenen kuaför Hasan Yazıcı, masum olduğunu ancak beş yılda kanıtlayabildi. Yetkililer ellerindeki sahte kimlik fotokopisiyle nüfus müdürlüğünden gelen kimlik bilgilerini karşılaştırmış olsalardı, gerçek Hasan Yazıcı'nın aranan kişi olmadığını görürlerdi. Fotokopi çektirmek için gittiğiniz kırtasiyelerde yarım ya da bozuk çıkanları imha etmelisiniz. İnternetin hayatınızı kolaylaştıran ya da sizi eğlendiren işlemlerinde ufak bir dikkatsizlik başınıza ciddi işler açabilir. Dolandırıcılar kredi kartınızla alışveriş, E F T, havale işlemleri yapabilir, adınıza şirket bile kurabilir. Son örneklerden biri oynayan yetmiş yedi milyon kişinin kimlik, adres ve kredi kartı bilgilerinin hackerler tarafından ele geçirilmesi. Kişinin aynı anda birden fazla evliliği yani poligami sadece erkeklere özgü bir davranış değildir. Tibet, Nepal, Bhutan gibi kimi ülkelerde kadınlar birden çok erkekle evlenmiş ve devletçe kabul edilmediği halde hala evlenmektedir. Kenya'nın ve Tanzanya'nın bazı kabilelerinde de sürdürülen bu uygulama adı geçen kültürler açısından olağan karşılanabilir ama Amerikalı ve Kanadalı erkekler de sıklıkla eşlerinin aynı anda başka biriyle evli olduğunu öğrenip soluğu mahkemede alıyorlar. Tabii bir de geçimini evlenerek sağlayanlar var. Miami'li Lopez ailesinin kadınları yedi kocalı Hürmüz'den de daha becerikli. Anne Lopez'in üç, hala Lopez'in on iki kişiyle birden evli olduğu yirmi altı yaşındaki kız Eunice Lopez'in onuncu evliliğini yaptığı sırada ortaya çıktı. Ülkenin dört bir yanındaki damatlar kısa da olsa Amerikan vatandaşlığının tadını çıkarttılar. Kan davaları bu yüzyılda sadece ülkemizde değil, Arnavutluk, Korsika, Sicilya ve daha birçok ülkede sürüyor. Ülkemize bin dokuz yüz elli üç ile iki bin iki arasında yani elli yıl boyunca kan gütme saiki ile adam öldürmenin cezası idamdı. Şimdilerde ağırlaştırılmış müebbet.
Olaylar eskiye oranla azaldı ama ortadan kalkmadı. Ocak ayından bu yana yine beş kişinin canını aldı. Demek ki cezanın ağırlığı bir yere kadar caydırıcı olabiliyor. Feodal yapı içinde gelişen bu toplumsal şiddet bireyselleşmeyle, devletin hukuk kurallarına güven ile, çocuklarını öc alma duygusuyla büyüten ve onları suça itenler azmettirme ya da dolaylı fail yönünden cezalandırıldıkça aşılacak. Alkan'ın Ramazan sandığı Müslüm'ü öldürmesiyle başlayan soruşturmada kahramanlarımızı çözüme götüren ve dört kişiyi adalete teslim eden deliller saymakla bitmez. Çünkü suç işleyenler arkalarında mutlaka delil bırakır. Bazıları akıllarına hiç gelmez. Bazılarını yok etmeye güçleri yetmez. Ortak aklın, titiz çalışmanın, doğru düşünmenin, dikkatin, laboratuvar olanaklarının ürünü olan böylesi başarılı soruşturmaların birer istisna olmadığını bilmenizi isterim. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.